Şimdi canım bak. Şu elimde görmüş olduğun heykel bizim için hayati bir önem taşıyor. Git şuna bir baktır bakalım ne varmış ne yokmuş, parmak izi falan. Bundan da ne bulursan tek tek hepsini bu kağıtlara rapor et. Hadi bakayım. Allah aşkına ne olur şu cinayeti bir kolayca çözelim ya.
Bakalım bunda kimin DNA'sı çıkacak? Sonuçlar çok şaşırtıcı. Buradaki parmak izleriyle Nazlı P'nin parmak izleri uyuşuyor. Suçlu galiba Nazlı.
Kafamda çok deli sorular var ya. Şimdi elimizde şüpheli iki isim var. Bir tanesi Nazlı P. Bir tanesi Ahmet K. Nazlı P, Ahmet K. İşin içinden çıkamıyorum arkadaş. Acaba ben yapmış olabilir miyim? Olamaz ya. Gel gel.
Şüphelendiğim birisi var.
Ha?
Şüphelendiğim birisi var.
Kim o?
Nazlı P. Kadın pisliğin teki çıktı Hamdi Baba.
Kadın zaten pisliğin teki. Elinde ne var onu söylesen bana.
İşte burada.
İşte şimdi hapı yuttun Nazlı P. Hadi çıkalım.
Tamam.
Alo tatlım. Ne yapıyorsun? Paralar hazır. Sen yeri ayarladın mı? Hı hı. Burası çok sıcak ya. Ay. Ya o polisler neyi bulacak Allah aşkına? Hiçbir şeyden anladıkları yok. Lahmacun yeri o ancak. <laughs> Bu işi tereyağından kıl çeker gibi başaracağımızı söylemiştim sana. O ödül bizim kaçış yolumuz oldu. Ay burada vallahi paralarla oynuyorum. Ay çok eğlenceli. Böyle atıyorum tutuyorum, atıyorum tutuyorum böyle hepsini. Kaloriferi son gaz açtım, böyle sonuna kadar açtım. Kaçacağız ya, ödemeyeceğiz ne de olsa bu ay. Böyle sonuna kadar yaktım hepsini kaloriferlerin. Ya sana ne diyorum, onlar buraya gelmez artık. Sen o işi bana bırak. Zaten onlar geldiğinde böyle masum, ürkek, çok üzülmüş. Kocası ölmüş, ağlayan bir Nazlı var.
Yalan da hepsi. <laughs> Onlar benim masum halimi seviyor. Sen şeytan halimi seviyorsun galiba. Bak Ufukcuğum, arayacağım seni gene. O telefona bakmazsan çok kızarım, tamam mı? Ben şimdi <laughs> güzellik maskemi yapacağım önce. Sonra bir güzellik banyosu yapacağım. Süt banyosu. Ondan sonra görüşüyoruz. Tamam mı hayatım? Öpüyorum. Bye.
Bu biriyle konuşuyor. Duyuyor musun sen de? Destek çağır, destek. Kim var, kim yoksa topla.
Alo, alo destek. Konum gönderiyorum.
O zaman sen arkadan dolan, ben de ön kapıdan basacağım, tamam mı? Zaten çıkışta da alırız kızı. Hadi hadi hadi.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Bas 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 bas. 3, 2, 1, yürü.
La la la. La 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 la.
Ta! Nazlı P. Kaçabileceğini sanmıştın değil mi?
Kaçmıyorum ki ben. Ben evde bu kocamla Hawaii'ye gittiğimizde bana bunu...
Telefon konuşmalarının tamamını tek tek duydum.
Ne kadar ayıp, siz benim evimi mi dinliyorsunuz? Aa!
Biz polisiz, işimizi yapıyoruz.
Burası benim evim. Siz ne hakla benim evimi dinlersiniz canım? Zaten acılıyım. Eşim ölmüş.
Acılıysan neden başka birisiyle konuşuyorsun?
Uzatma, uzatma. Hadi tutuklusun, yürü.
Sebep? Bana bir kağıt bir şey göstermeyecek misin? Niye tutukluyum ben?
Sebep olduğunu söyleyeyim.
Ha.
Buradan kaçma planını yaptığın için ve kocanı öldürdüğün için hapse giriyorsun.
Hadi, hadi artık, hadi. Artık nezarette yakarsın kaloriferleri. Bol bol ısınırsın hadi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Siz beni yanlış anladınız. Ama bak öyle değildi gerçekten.
Efendim?
Bak hayat böyle bir şey. Hayaller Amerika, gerçekler Kodes. Hadi bakalım.
Ama dinlemiyorsunuz ki.